Gelibolu'dayız. Kabatepe feribot iskelesindeyiz. Gökçeada'ya geçeceğiz. Arabalı feribot. 1,5 saat sürüyor feribotla. Deniz çok güzel, durgun. Dalga kıranlar var. Deniz feneri ve dalga kıran olduğu için şurada güzel bir plaj var. Sağ taraf Saros Körfezi girişi. Saros Körfezi'nde de birçok plaj var. Suyu temiz. Oksijeni bol bir yer. Dünyada tabi bu iddia ediliyor. Kendi kendini temizleyen 5 yerden bir tanesi Saros Körfezi. Kış aylarında Kocatepe'den yapılıyor sadece seferler. Yaza doğru seferler Çanakkale'den de yapılıyor. Yoğunluğa göre değişiyor. Başka yerler de açıyorlar. Fiyatlar uygun. 17 TL. Gökçeada Yıldız Koyu'ndayım. Tam olarak çadırımı şuraya koydum, kayalıkların dibine. Üzerimde taşımayayım dedim. Şelale varmış. Bir de Gökçeada'nın merkezini gezeceğim. Akşama doğru belki gelirim, burada denize girerim. Burası aynı zamanda deniz parkı olarak da geçiyor. Bu Yıldız Koyu'nun 1,5 mil ilerisinde çiftlik koyu var. Ve 200 metre açığa doğru deniz parkı olarak geçiyor. Burası Gökçeada ve Gökçeada ile Saros Körfezi Akdeniz ve Karadeniz arasındaki canlıların geçiş yolu üzerinde olduğu için birçok deniz canlısı bu bölgede yumurtlama ve üreme dönemi geçiriyor. Özellikle Akdeniz foku gibi nesli tükenmekte olan canlılara da ev sahipliği yapıyor. Bu bölgede dalış turizmi de yapılıyor. Doğal olarak avlanmak da yasak.
Bu şekilde bir bölge. Burada sosyal donatılar var. Restoran, kafe gibi yerler. Şimdi şelaleye doğru ya da şimdi kaleye geçeceğim. Kaleyi önce bir göreyim. Yakınlık durumuna göre ya Gökçeada merkezini gezeceğim ya da şelaleyi gezeceğim. Akşam 4-5 gibi buraya tekrardan gelip yüzmeyi düşünüyorum. Bakayım neyi gösterecek zaman. Hadi başlıyorum. Böyle butik otellerle çevrili. Kalemiz de hemen yukarıda. Kaledeyiz. Kalenin sadece duvarları kalmış. Şöyle aşağıda da var. Kaleköy'ün eski ismi Castro olarak geçiyormuş. Antik dönemden beri yerleşim yeri mevcut burada. Kentsel sit alanı ilan edilmiş. Sadece bu tepede taştan evlerin yapılmasına izin veriliyor. Günümüzde de hiç Rum kalmamış. Bu şekilde bir yer. Yıldız Koy'a veda ediyoruz. Güzel bir geceydi. Çadırımı topladım. Çantam hazır. Çöpümüzü aldık. Mutlaka unutmuyoruz. Şöyle güzel kaya oluşumları var. Size de güzel bir yer bıraktım. Tertemiz. Gelip buraya da kamp atabilirsiniz. Şurada güzel bir iskele var. Buradan girdim denize. Daha rahat oluyor çünkü buralar kayalık.
Deniz kestanesine de dikkat etmek lazım. Burada çok fazla var. Dün yüzenlerden birçok kişinin ayağına battı. Şimdi Gökçeada'ya geçeceğim. Ondan sonra planımı programımı yapacağım. Adada çok bir yere gezemedim. Bir Yıldız Koy'a geldim. Tepedeki Kaleköy'e gittim. Gökçeada merkezi gezdim. Çok büyük bir ada. Çok fazla köy, yerleşim yeri var. Aslında motor kiralayıp gezmeyi düşünüyorum. Ehliyetim yanımda değil ama sorun olur mu bilmiyorum. Gökçeada'ya gidip onu da bir deneyeceğim. Olmadı, Tekirdağ'a doğru geçeceğim. Evet, motosiklet kiralayacağız. 200 TL dediler. Fiyat birazcık yüksek ama yapacak bir şey yok. Bu piyasada durum böyle. Bakalım nasıl bir şey. Evet, motoru kiraladık. 125'lik.
İşte ki hiç olmazsa elinde bir şey var.
Abimiz Ankara'dan gelmiş adayı gezmek için.
Aynen. Buyur. Şöyle aldığımız kitaplar. Efendim.
Merak ettiğiniz olursa okursunuz.
Buyur buyur buyur.
Burada yine 1938 yılında bir çeşme var. Birisinin hatırasına inşa edilmiş. Yabancı bir hanımefendi galiba. Burada da Rum İlkokulu diyor.
İyi, internetle şimdi zeytinlik değil.
Eski bir yapı.
Ara konuşabilirsin.
Şurada da bir tane kilise var. Zeytinli Köyü Gökçeada'nın en sosyal yeriymiş zamanında. Bu zamanda daha çok kafelerin yoğun olduğu bir bölge. Merhaba, günaydın, kolay gelsin. Yine aynı şekilde taş evlerin olduğu yer.
Çektin mi kitapları?
Evet, çektim.
Güzel bak, biz de Ankara'dan geldik buraya.
<laughs> İsminiz neydi abi?
İsmim Sinan.
Sinan, ben de Uğur, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Nasip işte, nasip kısmet.
Evet.
Sana bunları da hiç olmazsa aldılar göstereyim. Bu kitapla ilgili, evet, buranın şeyiyle ilgiliymiş.
Hiç olmasın birileri faydalanır.
Bunları okumak için evet.
Tarihiyle ilgili. İleri doğru gideyim ben o zaman.
Vallahi şöyle ileri doğru git, kafeler falan var.
Evet.
Bir bak, hem oradakilerle bir sohbet edersin. Bir de kilise falan varmış daha burada.
Tamam. Peki, Ankara'ya selamlar. Kendinize iyi bakın.
Aleyküm selam, sen de Sivas'a selamlar bizde.
Aleykümselam.
Hadi Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Düldül'ü şuraya park ettim. Biraz içeriği gezelim. Sağlı sollu birçok kafe var. Güzel hakim bir tepede. Merhaba, günaydın.
Merhaba.
Sanırım bir seyir terası varmış. Merhabalar, günaydın. Dibek kahvesi meşhur zannedersem. Seyir terası da yukarı doğru gösteriyor da. Yine bir manastır. Köyü yukarıdan görmeye çalışacağım. Bakalım, çıkıyoruz. Köyün yukarıdan görünümü. Şuradaki kilisenin oradan gelmiştik. Zeytinlik Köyü Barajı. Aşağılarda oturmak için mesire alanlar var. Ama barajın o giriş tarafı yasak. Girilmiyor. Balık tutmak da yasak. Sıradaki köye geçelim. Gökçeada Tuz Gölü'ndeyim. Burası merkeze 13 kilometre uzaklıkta. Suyun derinliği 1 metre. Burada tepeli pelikanlar ve flamingolar da varmış. Denizden gelen rüzgar ve dalgalarla burası böyle bir kum seti oluşturuyormuş. Şöyle kapalı bir alan oluşturmuş. Yazın burası kuruyor, bembeyaz bir örtü oluyor. Şurası da çamurlaşıyor tabii.
Burada çamur banyosu yapıyorlarmış. Çamur banyolarını yapıp ardındaki sahilde kendilerini temizliyorlarmış. Faydalı olduğunu söylüyorlar. Yazın gelirseniz mutlaka ziyaret edin. Evet, plajı da burası. Şurası Tuz Gölü. Burası da plaj. Çok güzel kumlu bir plajı var. Arka tarafta da karavancılar gelmiş. Karavanlarını koymuş. İşletmeler var şurada. Çadır da kurabiliyorsunuz. Kiralayabiliyorsunuz da. Kokina Kaya Mezarlığı. Mezarın arkası denize dönük olduğu için yoldan geçerseniz belki göremezsiniz. Burasının Roma döneminden kaldığı söyleniyor. Kaya mezarları imalathanesi olarak kullanıldığını düşünüyorlar arkeologlar. Bu şekilde de iki tane mezar var. Köylerinde dediğine göre mezar kapaklarının 80 metre ileride bir yerde bulduğunu söylüyorlar. Bu şekilde bir yer. Yine şuralarda da birkaç yapı var. Yani çok da görülecek bir şey yok bölgede. Benim asıl amacım şelaleye gitmek ama pek sanmıyorum. Yolu çok zorlu diyorlar. Bakalım yol ne gösterecek. Kapıkaya plajı ile Kokina mezarlığı arasında böyle bakir koylar da var. Teknenin geldiği gibi haricinde yollar da mevcut. Burası hep ana yol. Karşısı Kapıkaya plajı. Şöyle aşağıda da güzel bir koy var. Şöyle bir manzarayı göstereyim. Denizin içi tertemiz. Çok güzel. Adada şimdiye kadar gördüğüm en güzel koy. Laz Koyu. Beach Club'ı var. Karavan koymuş birisi buraya. Kamp da yapılıyor. Hemen yukarıda yeni bir yol. Yukarıda konuk evleri de var. Otel tarzı. Şimdi size koyu gösteriyorum. Çok güzel, çok temiz, kumlu.
En beğendiğim yer burası. Şimdiye kadar. Mutlaka buraya da gelin. Yuvalı plajına geldim. Yalnız burası Adalet Bakanlığı'na ait bir yermiş. 3 yıldır kapalılarmış pandemiden dolayı. Bu sene de açmayacaklarmış. Seneye nasip dediler. Şöyle de kurşun izleri var. Saçma atmışlar. İlginç. Uğurlu plajındayız. Denizi sakin. Kumlu. Burada da küçük bir büfe var. Şu an aktif değil. İleride de bir büfe var. Plaj uzun. Tek büfe yetmemiş herhalde. Uğurlu Göleti. Böyle dinlenmek için yeme içme yerleri de mevcut. Balcılarmış. Bal almak isteyenler buradan temin edebilir. Restoranlar 100 metre ilerideymiş. Güzel bir manzarası var. Dereköy. Yine taş köylerden bir yerleşim yeri. Çoğu ev terk edilmiş. Yol üzerinde böyle bir yer. Yollar da yeni yapılmış. Sizi yaşlı birisiyle tanıştıracağım. 6 asırdan fazla bir yaşı var. Tarihi Çınar. 625 yaşında olduğu tahmin ediliyor. Etrafını çevirmişler. 2014 yılında, düzeltiyorum, 2004 yılında 5. Komando Alay Komutanlığı'nca çevresi düzenlemesi yapılmış. Böyle de bir çeşmesi var. Suyunu içmeden gitmeyin. Manzarasını göstereceğim birazdan. Tepeye bir büfe yapmışlar.
Bana dese ki bak böyle bana dese ki adamlar papaz
O zaman o zaman buraya manastır mum ya hayır şöyle mumlar sat o zaman.
Urfa ne alaka şimdi, Urfa ne alaka?
Ulan orayı
Adada son durak burasıydı. Şimdi motoru teslim edeceğim. Oradan vapura, iskeleye gideceğim. Bir daha göstermek istiyorum. Çok güzel. Adada son günüm. Güzelce adayı bir gezdim. Her tarafını. En çok Laz Koyu'nu beğendim. Gelirseniz mutlaka gidin oraya. Bir saat kadar yüzdüm orada. Şelaleye gidemedim. Şelale hem yolu belli değil hem çok uzak. Kimse bilmiyor burada nasıl gidileceğini. Siz çözebilirseniz gidin. Güzel görünüyordu. Yol yok ama. Yol yok. Şimdi 6.30'da Gökçeada'dan otobüse bineceğim. Limana gideceğim. Saat 7'de de vapur var. Vapurdan Eceabat'a geçeceğim. Eceabat'tan Tekirdağ'a doğru devam. Bakalım Tekirdağ'da neler yapacağız. Paraşütle atlamayı düşünüyorum ama fiyatları çok yüksek. 200, 300, 200 metreden 400 lira istiyorlar. 600 metreden 800 lira. 5 dakika kadar sürüyor. Tabii Fethiye'nin manzarası kadar olmaz ama yine de biraz heyecan. Açıkçası Tekirdağ'da yapılacak çok fazla bir şey yok. Birkaç tane müze falan var. Tekirdağ merkeze giderim, onları gezerim. Eğer Uçmakdere'ye gidersem paraşütle de atlamayı düşünüyoruz. Bakalım. Yamaç paraşütü yapacağız.